Sayın Erdoğan bir yıllık söz istedi. Hemen de zaten deprem bölgesinde toplu konut projeleri içinde temeller atıldı. Hızlı çalışmalar devam ediyor. Devlet ve millet el ele tabii. Hemen Emre Bey'e dönmek istiyorum. Emre Bey, sizce Altılı Masa 14 Mayıs hazır mı?
Evet.
2,5 aylık süreden bahsediyoruz. Aday hala ortada yok. Vaatleri ne olacak sizce?
Şimdi şöyle düşünün.
Tabii ortak mutabakat metnini açıklamışlardı deprem öncesinde ama o da çok fazla muhalefette bile bir heyecan yaratmamıştı.
Bir tarafta Cumhur İttifakı.
Çok da tartışılmıştı kendi cenahlarında bile. Sizce hazırlar mı?
Çünkü Türkiye'nin ekonomik, dış politika ve sosyal meselelerine ilişkin bütün ana meselelerini dışarıda bırakan, hali konuşulsa zaten herkesin aşağı yukarı üzerinde aynı sözleri söyleyebilecek. Birçoğu da hükümetin yaptığı meselelerin üzerinden gidince haliyle insanlara bu samimi gelmiyor, gerçekçi de gelmiyor. Çünkü bakın o bir toplantı yaptı Cumhuriyet Halk Partisi. İşte Hacer Foggo, diğer taraftan Jeremy Rifkin falan bağlandı. Söylediklerin şeylerin çoğu genel geçer. Zaten hükümetin yaptığı tali meseleler. Diğer taraftan da daha bu millet hiçbir sorunu aşamamış. Sanki ekonomide, teknolojide, sanayide çok ciddi noktada dünyayla yarışır bir merhaleye gelmemiş gibi. Adam ilk insandan başlayıp tamamen oryantalist bir kafayla saçma sapan şeyler anlattı. Ve insanlar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Altılı Masa'nın daha Türkiye'nin içinde bulunduğu potansiyeli bile okuyamadığını gördü. Şimdi tabii 14 Mayıs'a şurada 3 aylık bir süre zarfı kalmış. Ama bakıyorsunuz Cumhur İttifakı bir taraftan deprem 10 ilde büyük bir deprem olmuş, asrın felaketi deniyor. Ne Japonya ile ne de dünyadaki herhangi bir deprem bölgesiyle kıyaslanmayacak bir felaket söz konusu ve yaraları sarıyor. Ve bölgeden hiçbir belediye başkanımız, bakanımız, milletvekillerimiz işte meclis çalışmaları dışında gelmiyor. Geliyorsa geri gidiyor. Şimdi diğer taraftan siz daha yeni enflasyon gibi küresel bir tehdidi yeni aşmışsınız. Bunun artçı şoklarını yeni aşmışsınız. EYT gibi bir meselenin üstünden bu depremin yol açacağı 2 trilyonluk ekstra maliyete rağmen üstesinden gelmişsiniz. Ve diğer taraftan da Cumhurbaşkanımız çok büyük bir özgüvenle Elazığ'da olduğu gibi, Van'da olduğu gibi, İzmir'de olduğu gibi, Antalya'da olduğu gibi, Muğla'da olduğu gibi bir yıl içerisinde bütün yaraları sarma sözü veriyor. Şimdi Ve seçim beyannamesi bir taraftan hazırlanıyor. Diğer taraftan iç ve dış politika noktasında 2023 sonrası hedefler masaya yatırılıyor. Ve muazzam koordine bir görüntü söz konusu. Şimdi seçmen diyor ki burada böyle bir resim var. Diğer tarafta çok dağınık, günü kurtaran, dezenformasyon yapan ve kendi makam ve mevkileri için adeta Bizans entrikaları çeviren bir yapı var. Şimdi ben burada size soruyorum. Hatay Cumhuriyet Halk Partili bir belediye. 10 ilde olan depremde hiçbir belediye, hiçbir sosyal kesim doğal olduğu üzere, olması gerektiği üzere en ufak bir ayrımcılık görmeden her türlü hizmeti, her türlü yarayı sarma noktasındaki fedakarlığı devlet tarafından, STK'lar tarafından görüyor. Peki Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Hatay'dan çıkmıyor. Bakanlarımız oradan çıkmıyor. Peki Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu bu sürece daha iyi bir katkı sunamaz mıydı? Altılı Masa yaraları sarma noktasında bu kadar bütçeli belediyeleri koordine edemez miydi? Ya Ankara'nın Sincan Belediyesi, bütün personelleriyle orada, belediye başkanı orada, ilçe belediyesi olarak söylüyorum. Esenler Belediyesi orada, Üsküdar Belediyesi orada, Konya Belediyesi orada, Trabzon Belediyesi her gün Kahramanmaraş'ta ve altyapı meselesiyle ilgileniyor, üzerine düşen meselelerle ilgileniyor. Ve Hatay'da altyapıyı Konya Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Erzurum Belediyesi orada. Ya Ankara Belediyesi niye orada değil? Niye karargahını oraya koymadı? Niye orada ya burası hadi diyelim ayrımcılık yapılıyorsa o da yapılsın. Yeter ki bir hizmet de olsun. Ya bu Hatay bizim belediyemiz. Bir elinden tutalım niye demedi? Niye Samandağ Belediyesi kalkıp Uşak Belediyesi'ne teşekkür etmek nezaketini gösterdi? İstemez miydi bir Cumhuriyet Halk Partili belediye burada bizim yaralarımızı sarsın? Yani bu anlamda bile ya senin orada hükümet varsa senin burada devasa bir sürü bakanlıktan fazla bütçeye sahip belediyen var. Belediyelerin var, ilçesi var, ili var. Ben işine geldiği zaman toplumun %70'ini yönetiyorum diyebiliyorsun. İzmir Büyükşehir Belediyesi daha kendi işini çözemiyor da çıksın orada bütün gün gerekirse orada yatsın kalksın, buna yardımcı olsun. Bunu koordine edebilsinler. Ama bakın ne kendi içlerindeki ortak adayı koordine edebiliyorlar, ne deprem bölgesinde yaraları sarmak hususunda bir organizasyon içindeler. Ne yapıyorlar bu sefer? İşte kimileri ahbapın arkasına, kimisi daha farklı sivil hareketlerin arkasına saklanıp sanki bölgedeymiş gibi bir imaj çizmeye çalışıyorlar. Burada siyasi partileri kastediyorum. Yani bu anlamda bile toplum aslında kimin ne kadar hazır olduğunu, yani bir taraftan yaraları sararken, diğer taraftan dezenformasyonla mücadele ederken, diğer taraftan gelecek hedeflerini ortaya koyarken, diğer taraftan seçime aynı anda hazırlanan bir yapı Öteki tarafta yerel yönetimleriyle, altılı masadaki genel merkezleriyle tamamen bir kaos içinde olan yapıyı ayırt ediyor. Bu anlamda seçime de hazır olduklarını düşünmüyorum.